Merhaba hanımlar. Bugün filtrenizin daha çabuk temizlenme yönünü ve daha uzun süreli filtrenizin bozulmaması için bir yöntem göstereceğim. Bunu ıslak mendille de yapabilirsiniz. Benim gibi bir peçeteyle de yapabilirsiniz. Bugün ıslak mendilim bitmiş. Ben bunu kullanacağım. Fark etmiyor yani o yönden şey yapabilirsiniz. Bu şekilde takıyorsunuz. Yani kenarını köşesini toplayın. Bu şekilde topluyorsunuz. Sonra buraya normal yerleştiriyorsunuz. Makinenizin hiçbir yerine zarar vermez. Motorunuza zarar vermez. Hatta daha da güçlü çekiyor, emin olabilirsiniz. Sonra makinenizi temizledikten sonra, evinizi temizledikten sonra tekrar bunu çıkarıyorsunuz. Direkt hani zorlanma kısmını anlatıyorum. Bunu direkt buradan çıkarınca bu filtre kirlendiyse bile bu böyle kalıyor. Bunu böyle alıyorsunuz. Bir kere çırpıp tekrardan filtrenizi takıp tekrar göstereyim, hatta şöyle yapayım. Bir tane daha peçete getireyim.
Peçete mi? Ya peçete mi dedi?
Evet. Evet anneciğim.
Ha, tamam anladım.
Şöyle tekrar peçeteyle kapatıyoruz. Aynen bu şekil. Bunu emin olun çok işinize yarayacak. Çünkü ben çok temizlemesini gıcık oluyordum açıkçası. Sizler de aynı şekilde olacağınızdan eminim. Sonra tekrar takıyorsunuz.